Biz OHAL komisyonunda yargısız infaza tabi tutuluyoruz. Yani 4,5 yıl, 4 yıldan beri ben program kendimize gelen bir şifreyle giriyoruz. Orada dosyanız inceleniyor diyor, devam ediyor diyor. Ne?
Kaç yıldır?
4 yıl oldu işte.
4 yıldır inceleniyor yazısını görüyorsunuz orada.
Evet, evet inceleniyor yazısı gözüküyor ve benim hiçbir davam yok.
Hakkınızda açılmış bir dava yok.
Hiçbir davam yok. Direkt şey yaptı, ihraç oldum. Şimdi çok yaraladı bizi. Hem zaten OHAL komisyonunun kendisi bir hukuksuzdu. Tamamen hukuki kriterlere değil de siyasi kriterlerle karar veriyorduk. Verdikleri kararlar da çok garip kararlar. Bu bizi çok yaraladı. Çok şükür ki Süleyman Soylu gibi veyahut da MHP'liler de aynı şeyi söyledi. Onlar da 10 bin kişi götürmüşler, 10 bin dosya götürmüşler. Çok şükür onlardan tanıdığım yok. Ha olsa dahi buna başvurmam, yani hukuksal, biz baştan beri söylüyoruz.
Süleyman Özışık.
OHAL komisyonu hükümsüzdür. Lağvedilmelidir. İlk kurulduğu andan beri. Zaten verdiği kararlardan da belli. Yani %10 bile iade kararı vermedi ki özellikle bizi, yani keskli ihraçları özellikle bekletiyorlar. Yani milletvekili gittiğinde aynen şunu söylemiş. Biz onlar hakkında bir elimizde belge yok ki. Yani iade de edemiyoruz, <laughs> red de veremiyoruz. Siyasi bir...
Çünkü neden ihraç ettiklerini de bilmiyorlar anlaşılan.
Tabii ki, tabii ki. Yani
Yani ihraç edenler biliyor ama anlaşılan bu komisyon sizin aslında hangi amaçla ihraç edildiğinizin farkında değil.
ben kendimle ilgili söyleyeyim. Yani ben 29 Ekim <clears throat> 2016'da akşam saat 9, o gün törenlere katıldık okulumda. En iyi öğretmen pozisyonundaydık. Hani mesleğimizi gerçekten güzel yapıyorduk. Akşam saat 9.30'da hiçbir soruşturma olmamasına rağmen, yani idari, adli, akşam ihraç olduğumu duydum. Sonra yani hukuksal
Herhalde sonra bir dava açılır diye beklediniz, o da olmadı. Hani yok, hayır.
açtık, o an açtık.
Yani bu gerekçe, evet, gerekçe ile ilgili herhalde hakkımda bir dava var ki diye düşündünüz herhalde.
Ha, kendi hakkımda. Şimdi şu o kadar kötü bir şey ki, yani KHK listenizde sizi terörist olmakla suçluyorlar. Ben teröristsem niye dışarıdayım? Yani böyle bir korkuyla yaşadık. Yani 5 yıldan beri gerçekten bu yaşananlar bir dünyada görülmemiş bir şey. Biz şimdi teröristiz, ortada geziyoruz. Ve neyle suçlandığımızı bilmiyoruz. Bir iddia yok ortada.
Teröristsiniz, dava da yok.
Dava da yok.
Verilmiş hüküm yok.
Sonradan ben şey yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye meclisi adayı oldum. Orada Emek Demokrasi Güçleri Adana'da, Çukurova'da desteklediler. Seçildim. Yani tüm evrakları teslim ettik seçim kuruluna. Hiç itiraz edilmedi. Emsaller de var. Yani 10 tane milletvekili var. Onlar maaş alıyorlar. Maaş devlette. Biz belediye meclis üyesi seçildik. Her şey onaylandı. 2 ay görev yaptım. İşte bana göre meclis, belediye meclisleri demokratik işleyişin olduğu bir yer. Olması gereken yer. Orada 3-4 defa kürsü kullandık. İkinci ayın sonunda dediler ki yok siz yapamazsınız. Mazbatamı geri aldılar. Verilmiş mazbatamı geri aldılar.
Tamamen hukuksuz. Anayasa Mahkemesi'ne dava açtım. Orası da yetkisizlik kararı verdi. Yani şöyle bir şey. Şimdi ben 29 yıllık öğretmenim. Ve evime en yakın okuldaydım. Ben ilk bir ay boyunca her zil çaldığında gözlerimden yaş aktı. Bir de birinci sınıf öğrencilerini okutuyordum. Onlara karşı verilmiş bir sözüm vardı. Yani onları yetiştirmek, büyütmek istiyordum. Ve o çocuklar 4 yıl boyunca ilkokulda öyledir yani. Hep beni öğretmen olarak gördüler. Onları gördükçe ben yolumu değiştirdim. Aman yani diğer meslektaşlarıma şey olmasın diye. Buradan şunu söylüyorum. Yani bu tarihi de görülmemiş bir vahşet. Yani 100 kişi intihar etti. 700 küsür kişi bu nedenle hastalandı, öldü. Ben de dahil binlerce insan antidepresan kullanıyoruz. Çocuklarımızın akademik başarıları, psikolojisi allak bullak oldu. Hemen buradan şunu söylemek istiyorum seyircilerimize. Cumhuriyet Halk Partisi <clears throat> KHK'lılarla buluşma toplantıları yapıyor.
Evet.
Dün de biz o nedenle geldik. Ben Adana'dan geldim buraya. Biz bunu çok önemsiyoruz. Yani KHK'nın kendisi hukuksuz bir şey zaten. Yani ben 657 sayılı devlet memuruyum. Benim suçum varsa yargılayacaklar beni. Ceza alıp ihraç edileceğim. Bu tam tersi oldu. Hepimizi ihraç ettiler. Arkasından bazılarına ceza verdiler. Yani onların da uyduruk olduğunu düşünüyoruz. Adil yargılanma olmalı insanların. Yani siyaseten çözüm gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu şeyini çok önemsiyoruz, destekliyoruz. 3 ilde yapıldı işte İzmir, Adana, dün burada yapıldı. 14'ünde Ankara'da yapılacak.
Yapacak.
Bu çok önemli bir şey. Yani sizin izleyicilerinizin de çevrelerinde mutlaka vardır.
Mutlaka.
152 bin kişi dokunsunlar. Yani bu insanlar, yani bizler
Toplam sayı bilinen 152 bin mi?
152 bin. Birleşmiş Avrupa Birliği'nin görevlilerinin bize verdiği rakam 152 bin. OHAL komisyonuna 126 bin kişi başvurmuş ama bazı insanların başvurma hakkı yok. HSYK ile ihraç edilenlerin. Bir de bazı insanlar hiç umudu olmadıkları için, umudu olmadığı için başvurmamışlar. Hakları da yok dolayısıyla.
Anladım.
Ha biz başvurduk, ne oldu? İşte daha hala inceleniyor.